Selam. Bugün aklımızdaki kişinin güncel enerjisine, durumuna bakacağım. Ee, çıkan cevaplara göre de ilerlemeyi e, düşünüyorum soru olaraktan, yani belli bir baş, yani başlık altında ilerlemeyeceğim. Sadece güncel enerjisine ne diyor ona göre sorulara devam edeceğim. Hemen bekletmiyorum. Bakıyorum. Güncel enerjisi ne? Şu iki kartı almak istedim. Evet, şimdi şöyle, bazılarınız için bu ilişkide üçüncü kişinin olduğunu düşünüyorum. Bazılarınız bu, yani bazılarınız derken yani bu her iki taraf için de ani bir bitiş yaşamış bir hikaye. Yani konuşma şak diye kesilmiş. Evet, bu insan mesela şu an çok merakta. Yani seni merak ediyorum gerçekten, hani niye böyle bir şey yaptım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, öğrenmek istiyorum diyor. Yani buradan üçüncü bir kişiyi araya sokmuş. Bencilce, anlık, e, böyle nasıl diyeyim, o zaten burada diyerekten gitmiş başka birine e, ve buradan da bir sonuç alamamış ve şu an sanki sizin kendi hayatınıza devam etmeniz bu insanın canını acıtıyor. Yani e, evet benim yüzümden oldu, evet e, ben yaptım, ben bencillik ettim, ben işte pişmanım ama e, şu an onun kendi hayatına devam etmesinden rahatsızlık duyuyorum diyor. Yani burada belli başlı bir merak enerjisi var. Dediğim gibi bir stalklama durumu olabilir. Ortak çevreden bir şeyler e, öğrenmeye çalışıyor olabilir. Ya bu insanın ruh hali biraz da şey gibi sanki. Böyle artık o gitti. Bitti yani, buradan dönmez. Daha fazlasını yapamayız. Yani ne bileyim, ben hata ettim, ben eşeklik ettim der gibi. Ama burada dediğim gibi sanki böyle anlık e, sizin ona vermiş olduğunuz değerin e, büyüklüğüne kanıp arkasını dönmüş ya da ne bileyim e, arkadan iş çevirmiş olarak görüyorum bu kişiyi. Duygu düşüncelerine bakmak istiyorum. Az çok çünkü ben aranızdaki bağlantının olayını anladım. Evet. Düşüncelerin neler? Evet, üç kart verdi bile. Şöyle. Özel açılımlar için bana e, ulaşabilirsiniz Instagram'dan, WhatsApp'tan, Jane Tarot iki bin yirmi dört hesabından yazmanız yeterli.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bu insanın biraz bağlanmakla alakalı sorunları var. Yani e, bazı şeyler yaşamış olabilir ama böyle sanki bir ilişkiye bağlanma konusunda ya da birine gerçekten değer verip kalbini açma konusunda e, kapalı. Evet, e, sizinle yaşadığı birliktelik, konuşma, e, paylaşımlar gerçekten ona göre çok hoş. Ona göre nadir şeylermiş. Yani hmm, diyorum ya, anlık böyle bir an e, bir şeyler yapmış. Araya bence birilerini sokmuş, yalan söylemiş olabilir, arkadan iş çevirmiş olabilir. Burada bir sinsilik var çünkü. Ama e, şu an şeyin pişmanlığını yaşıyor dediğim gibi. Aslında işte bizim e, ilişkimiz çok güzeldi. Bizim diyaloglarımız çok güzeldi. Neden böyle bir şey yaptım der gibi. Yani biraz da e, ne yapacağını bilemiyor. Adım atma isteği var burada ama dediğim gibi nasıl toparlayacak, ne söyleyecek, e, olaylar nasıl gelişecek bilmiyor. Gerçekten burada bir pişmanlık görüyorum. Burada bir e, adım isteği görüyorum. Fakat bu insan sanki bir şeylerden böyle kaçıyor. Yani geçmişinde bir e, sıkıntılı bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bir, belki aldatılmıştır, belki e, annesi tarafından işte atıyorum bırakılmıştır. E, ailede bir aldatılma olmuştur. Böyle sanki hoppa belli başlı bir travmaları var gibi bu insanın. Yani böyle adım atmakta bir cesaret istiyor. Sizden de sanki o aslında sizin cesaretiniz de onu korkutmuş olabilir. Yani şu şekilde bunu söyleyebilirim. Ee, sizin e, bir şeyleri verme konusunda, fedakarlık konusunda e, bu kadar net olmanız, net bir tavır sergilemeniz sanki bu insanı biraz korkutmuş da geri çekmiş ve başka şeylere yönelmesini sağlamış. Şu anda da bu e, akıllanmış diyebilirim. Evet, tam böyle net değil, tam böyle cesur değil. Hala değil. Ama bir adım atma, bir pişman olma, bir işte elin altına, yani taşın altına elini koyma durumu bu insanda söz konusu. Gerçekten pişman olduğunu bize söylüyor ve sizinle yaşadığı anların e, güzelliğinden bahsediyor. Yani tekrardan onunla konuşmak istiyorum, tekrardan bana iyi gelmesini istiyorum diyor. Şimdi güncel enerjisinde bize söyledi neden böyle bir şey yaptığını ama ben biraz daha detaylandırmak istiyorum. Neden böyle bir şey yaptın, bıraktın, gittin ya da ne bileyim araya birilerini soktun? Kakino'dan da almak istiyorum. Hop, bir tane kartımız karışmış.
Bak iki tane aynı enerjisi. Enerjisi. Bu az önce de geldi. Yani aslında sizin aranıza giren e, gerçekten bir üçüncü kişi var ama bazılarınız için evet bu bir kadın, bazılarınız evet, bazılarınız için evet bu bir çevre. Yani bazı e, enerjide burada bir kadının e, akıl karıştırdığını görüyorum. E, burada bir kadın ortalığı mahvetmiş, aranızdaki ilişkiyi karıştırmış. Yani fare gibi içini kemirmiş bu insanın diyeyim size. Bazılarında da normal çevresi. Yani başkalarının sözünü dinleyen, kendi fikri olmayan bir insanmış bu insan ama sanki böyle sizi bir tık daha kürkçü dükkanı olarak görmüş. Neden böyle bir şey yaptığını e, sorduğum zaman, sorduğumuz zaman en azından diyor ki e, çevremi dinledim. Evet şu an çok pişmanım. Neden böyle yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten düşünmeden hareket ettim. Yani bizim e, özel özel e, ilişkimizi, özel e, yani senin özel olduğunu görmedim. Görmezden geldim ve bu e, ilişkiyi sarsmana, sarsmama sebep oldu. E, yani çok ifade edemiyorum mesela bak şu an. Bunun ben biraz daha bu insanla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani biraz böyle duygularını, düşüncelerini ifade etmekte zorlanabilen bir insan olabilir. Ya da ne bileyim konuşmayı sevmeyen bir insan olabilir. Öyle bir enerjisi olduğunu düşünüyorum. Yani sizin mesela değerinizi, kıymetinizi, parıldamanızı bu insan yeni yeni fark ediyor gibi. Yani sanki e, nasıl diyeyim? Önceden bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Önceden e, senin farkında değildim. Ne kadar hanımefendi olduğunu senin farkında değildim gibi. Yani sanki böyle e, sizden sonra çevresinde gördüğü arkadaşların eşleri bile olabilir. Yani arkadaşların sevgilileri olabilir atıyorum. E, bu kadın ne kadar şöyle, bu kadın ne kadar böyle, o böyle miydi? Bir şuna bak, bir benimkine bak der gibi böyle biraz daha şeye girmiş şu an. Yani anlık yaptım, düşünmeden yaptım. E, çevreye inandım. Arada üçüncü kişilerin raflarını dinledim. Bu yüzden ben bunu yaptım. Ama e, şu an senin yeni yeni değerinin farkına varıyorum. Gerçekten seni e, mutlu etmek istiyorum. Bu şekilde bize söylüyor. Bir nasıl diyeyim? Yani arkadaşlıkların bence biraz daha etkisi olmuş bu aşktaki kargaşalara gibi. Adım atacak mısın peki? Yani bize bak. Ee, çok açıkçası şu an şeyi düşünmüyorum. Çünkü e, özel açılım yaptırabilirsiniz. Hani üçüncü kişi aşk anlamında varsa diye şüphe ediyorsunuz. Bana o kadar da çok bunun baskın vermedi. Burada sadece bir kadın karakter verdi. Ee, siz diyorsunuz ki benim şüphelendiğim birisi var şöyle böyle. Özel açılımda e, bunu öğrenebilirsiniz. Su içmem gerekiyor bir dakika. Evet. Adım atacak mısın?
Evet, şöyle. Yine bağlanmaktan korktuğunu söylüyor. Ya bu insan biraz korkak gibi. Korkak dediğim aşk konusunda korkak gibi. Yani e, bir şeylerin kendi elinde olduğunun farkında, ben e, toparlayabilirim aslında. Ben mahvettim, ben halledebilirim. O benden bir adım bekliyor zaten şu an. E, diyor gibi, evet bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor. Bir adım enerjisi burada var gibi ama hala bakın burada Kupa Kraliçesi ile birlikte e, yine bir kadının e, etkeni olduğunu görüyorum ben. Yani yine burada bir kadından dolayı e, etkilenme, e, adım atmaktan kaçma, boşa zaman harcama görüyorum. Yani bu insanın şu anki enerjisi biraz karanlık. Hala tam kendinden emin değil. Evet, e, size karşı bir isteği, bir e, duygusu var. Seni gerçekten düşünüyor. Sana gerçek, gerçekten açılmak istiyor. Ama böyle sanki biraz bu insan narsist mi diyeyim yani, öyle arkasını dönüp çabuk gidebilen bir insan. Sorunlarından bir anda kaçabilen bir insan. Yani böyle güvenilmez biri. Anlatabiliyor muyum yani? Ee, iyi görünüyor. Ee, nasıl diyeyim yani, uzaktan baktığında iyi görünüyor ama kendi içindeki e, karanlık bir tarafı var. Travmaları var. Ko- bağlanma korkusu var. Adım atma konusunda işte kendisini küçük düşürür müyüm, şöyle yapar mıyım, böyle yapar mıyım diye şu an düşünüyor. Aslında bu kadar burnu düşse yerden almaz bir insan olmayabilir evet ama ya burada biraz olayları nasıl toplayacağını bilemediği için e, bekleme enerjisinde kaldığını görüyorum ben bu insanın. Yani sanki böyle gitgide e, gözünde büyütmeye başlıyor. Yani aslında halledilebilir bir durum. Hani gelse konuşsa belki siz o kadar büyük bir şey beklemiyorsunuz. Hani e, tatlı dille halledilebilir ama bu biraz gözünde büyütmüş. Yani ne olacak, ne gidecek, nasıl gönlünü alabilirim diye böyle iyice gözünde büyütmüş gibi gördüm ben bu insanı. Ben e, duymanız gerekeni sormak istiyorum. Yani kart çok durdu. Şu kart, evet. Aslında buradaki şey de az çok net olduğu için aşırı bir şeye gerek yok. Nasıl diyeyim, e, soruya vesaire çok yok. Kişisel e, açılım için bana ulaşabileceğinizi her zamanki gibi söylüyorum tekrardan. Jane Tarot iki bin yirmi dört hesabından ulaşabilirsiniz bana. Duyman gereken. Evet. İki tane geldi. İki tane aldım. Şuradan da onun ağzından duyman gereken şey. Evet.
Yani şöyle, e, aslında kartlar şu an çok açık. Eski sevgilini arayabilir. Evlilik, aranızda büyük bir çekim var. Evlilik aslında bazılarınızın, e, ya ben bunu bu ilişkinin şey değil yani nasıl diyeyim, e, hayal e, tacirliği yapmak istemiyorum ama şunu demek istiyorum. Bazılarınızın evlilik bağlantısı var. Evet, bu insan bir yana sırtını dönmüş edebilir. Buradaki evlilik, o evlilik bana kalırsa bazılarınız için de e, sanki burada bir ciddi düşünülmüş, bir hayallere kapılınmış. Bu yüzden onun hakkında böyle bir e, su gibi akıp gittiği için bazı hayalleriniz ve şu an e, sizin büyük bir hayal kırıklığınız var. Evet, kendinizi şifalandırmanız gerektiğini görüyorum. Ancak bu insan o zaman size gelecek. Yani siz ne zaman bu ağlama, yani ağlama demeyelim de bu ruh halinden çıkınca e, zaten telepatik bir bağınız var gibi. Yani aslında siz neyin ne olduğunu biliyorsunuz ama sadece kabullenmiyorsunuz ya da ne bileyim geçiştiriyorsunuz. Ee, rüyalarınız, rüya filizi kartı çok güçlü bir karttır. Yani rüyalarınıza dikkat edin. Bazı e, imgeler, bazı işaretler görüyor olabilirsiniz. Bana kalırsa biraz daha akışa salmanız gerektiğini düşünüyorum ben bu e, durumu. Çünkü bu insan ne yaptığını, e, sizi gerçekten ne ettiğini, yani sizi size verdiği zararın farkında. O ne söylerdi? Artık aldığım işaretleri görmezden gelemem. Sana nasıl geri kazanabilirim? Geri alabilirim. Bunu yapamayacak kadar yıkılmış hissediyorum. Yalan söylemek gerçeği söylemekten çok daha kolaydı. Yani burada aslında yine pişmanlığını belli eden, ben pişmanım ve nasıl ne yapacağımı bilmiyorum, gelsem ne diyeceğim, nasıl değiştireceğim diyen ve hani bak kırılganlık uçurumuyla şifa çemberinin ortasında bunu yapamayacak kadar yıkılmış hissediyorum. Kartının gelmesi çok manidar. Yani e, bana kalırsa bu insanı biraz zamana bırakın. Enerjinizi, enerjinizi, ben bu kelimeyi söyleyememeye başladım Allah'ım. Enerjinizi bu insandan çekin. Biraz daha kendinize ilgilenin, biraz daha içinize dönün ve bu insanı bence rahat bırakın. Çünkü bu şifalanma ancak o zaman gerçekleşecek gibi. Yani uyumlandıysanız dediğim gibi kolektif bir açılımdı bu. Özel açılım için bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan, Instagram'dan yazabilirsiniz. Genelde aynı saatlerde gün içinde e, geri dönüş yapmayı sağlıyorum. Görüşmek üzere.